Nereden açılıyorsun sen lanet şey? Ya siktir git ya.
10 bini alsak. Bize gelişi bu. Araba sıfır. Gelişi bu aga. Ne oğlum, Türkiye vergisi işte amık. Türkiye vergisi abi. <laughs>
Ben güzel dedim, siz demeyin abi. Aa, pilavın babası. Çünkü anasını sikti pilavın ya. Dur çözeceğim, dur.
5 minutes later.
Uyumayacağım. Bütün gün sabaha kadar mastürbasyon yapacağım, tamam mı? Ve uyumayacağım abi.
Destursuz gelme bir daha öyle.
Yani şu an daha iyi bu arada yani. Şu an bir konsola 5 milyar vermek yerine gidip 10 milyar verirsin ve bilgisayar alırsın. Ha, pahalı. Her şey çok pahalı. Dolar ne kadar? Dolar.
Oh shit.
Tamam.
Tek taraflı bir aile değil işte. Ben amcanızın
Hani şu Müslüman mı lan?
Amca. Bu 100 metre abi. O HS ve 100 metre abi.
Vermiyor gaz.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Yılan bunun adı. Bunun adı yılan. Yılan. Woo!
Mermi attı abi biri buraya. Şuraya mermi düştü chat.
Abi çok fena bir cinayet videosu buldum. Muhteşem bir cinayet videosu. Bunu internete yayarsam ne olur? E ben sikilir.
Oğlum niye bu kadar takıyorsun lan? Elin kolun titremeye başladı.
Sinirleniyorum abi, sinirleniyorum ya. Şu an 15.000 kişi tutup sikesim geliyor yani.
Utanmaz. Böyle bir yıkık olamaz ya. Kaçtı bir de ya.